Almanya'ya 16 yıl başbakanlık yapan Angela Merkel tekrar aday olmayacağını açıkladı. 26 Eylül Pazar günü Almanya Merkel'den sonra yeni başbakanını belirleyecek. Türk kökenli seçmenlerin seçime ilgisi nasıl? Partililerin göçmen kökenli ve Türk kökenli seçmenlere vaatleri neler? Hangi partiler Türk kökenli adaylara yer verdi? Yeni kurulan partiler seçimlerde sürpriz yapar mı? Türk kökenli seçmenlerin sandığa gitmesi için Türk sivil toplum kuruluşlarının bir çalışması var mı?
Berlin Türk Cemaati Başkanı Selçuk Demirci, Berlin-Neukölln Belediye Meclisi adayı İsmet Mısırlıoğlu, Düsseldorf Türk Birliği Başkanı Metin Demirtürk, Atila Ülger'in katılımları ve Ali Osman Yayla'nın sunumu ile Almanya Seçim Özel, Cumartesi günü saat 21.30'da Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.